Aynaya bakıyorsun. Sevgili seyirciler, sizlerden uzak kaldığım anlarda beni hiç özlemediğinizi biliyorum. Çünkü ben de sizi özlemedim. Açık sözlülükle söylüyorum. Bugün yine hele bakın kim hele bakın kim gelmiş diye şey vardı değil mi? Şarkı vardı. Serhat Özgür Özcan, İbrahim Sönmez kontrol vuramadı. İbrahim abi şu golü at, hediyeyi sana verelim. Aha. Neyse beremi takayım bari. Ne olur ne olmaz, migrenim azmasın sevgili seyirciler. İbrahim Sönmez, İbrahim Sönmez buraya gel. İbrahim Sönmez.
İster misin deseler, tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Şimdi bana kaybolan yıllarımı
Gün kurusu mün kurusu. Kim attı? Kırmızı takım attı değil mi? Vallahi. <laughs> Kaleciye gitti mi hediye? <laughs>
Şimdi bana yeniden
Bir pas. Doğan Öztürk nasıl kaçar bu? Tuğçe Kandemir de söylüyor ya. Göründüm, güçlü düşündüm, sandım ama hep bunalımdayım. Ne mümkün dengede durmak, fırtınadan bir uçurumdayım.
Arkadaşça ayırmaya şimdi artık gözyaşları gereksiz, akmamalı, alışmalı kendi yaramızı kendimiz sarmaya.
Fırat Süzer mi attı?
Şimdi artık
Sezgin İslamoğlu alamadı.
yetersiz, anlamı yok.
Çetin Kılıçer. Çetin Kılıçer bastı topun üzerine. Çetin Kılıçer. Serhat Özgür Özcan top istedi, aldı. On, ondan İbrahim Sönmez'e. İbrahim Sönmez.
Tarafa gerçeği görmeliyiz dostum, başka çaresi yok.
Beyazıt'tan Güngölen. Sezgin İslamoğlu, Doğan Öztürk, Beyazıt'tan Güngölen'e doğru out. Vurur musun bu topu? Ya Allah aşkına nasıl bir serbest vuruş organizasyonu ya? Vursana şu topu direkt kaleye. Sezgin İslamoğlu, Erol Şunlu'ya, Erol Şunlu out'a vurdu. Manita otuz beşinde Lolita kıracaksan kır kalbimi diye şey yapıyor. O şarkının kime yazıldığını biliyor musun sen? Ya işte bak. Bak yine dur şu pozisyon geçsin. Direkten döndü. İkinci pozisyon. Out'a ileriye doğru Hasan Bal karşıladı. İbrahim Sönmez sakladı. İbrahim Sönmez. İbrahim Sönmez sıyrıldı. İbrahim Sönmez bir kez daha sıyrıldı. İbrahim Sönmez. My name is Striker dedi sevgili seyirciler. Hadi bu.
Yitirmişiz anılarla beraber, faydası yok. Gel bunları Bırakalım artık bir tarafa. Gerçeği görmeliyiz dostum,
Serhat Özgür Özcan. Hasan Bal'a, Hasan Bal, Hasan Bal pası çok iyi yere. Çetin Kılıçer'e, Çetin Kılıçer pası Semih Nalbantoğlu. Vursana Semih abi şu topa. Immobilisi Hasan Tombuş oyunda sevgili seyirciler. Bak nasıl koştu doğru yere ama pas atan olmadı. Pas İbrahim Sönmez, topuk pası Erol Şunlu girdi araya. Semih Nalbantoğlu anladı. Orta bir kafa İbrahim Sönmez. Hat-trick. Murat Altıkanat'ı nasıl başarılı görüyor musun? Her zaman diyorum bu adamı stoperde oynatın. Murat Altıkanat verdi pasını. Cahit Bayram girdi araya. Cahit Bayram götürdü. Cahit Bayram. Erol abi maşallah ya. Sürekli kitaplardan pasajlar paylaşıyor bize. Haftada herhalde bir kitap okuyor.
Mış gibi yapıyor musun?
Yokmuş gibi değil. Okuyor belli. Erol Şunlu'ya bir dokunuş. Doğan Öztürk nizamı olmayan bir taç attı ama artık yapacak bir şey yok Master maçında. İbrahim Sönmez Çetin Kılıçer'e doğru. Çetin Kılıçer gole gidiyor. Çetin Kılıçer uzun oynadı. Üst fileden sekti. Beyazıt'tan Güngelen karşıladı. Çetin Kılıçer Beyaz abinin yüzüne geldi top ama evet Be- Beyaz abide herhangi bir sıkıntı yok. Sezgin İslamoğlu vurdu Mehmet Çolak. Bu arada Ufuk Fırat Süzer bir vuruş şansı daha aradı. Vuramadı. Murat Altıkanat. Murat Altıkanat. Beyazıt'tan Güngelen karşıladı. Çetin Kılıçer gitti, topu aldı. Vuruş. Bak YouTube'a Raci Altınöz yazıyoruz. Raci Altınöz. Kim attı? Allah'ım Murat Altıkanat gol attı ve ben bu golü göremedim.
Deseler tek bir söz bile söylemeye hakkım yok. Dönüşü yok, beraberce karar verdik ayrılmaya.
Al izle. Sana sana bırakıyorum yorumu. Raci abinin videosunu açtım sevgili seyirciler, Arda kardeşimle. üç sene kaç? iki bin iki bin yirmi üç. Aa, Murat Altıkanat.
Kendimiz sarmaya. Şimdi artık kelimeler yetersiz, anlamı yok. Yitirmişiz anılarla beraber.
Beyaz mendillerle gireceğim.
Gel bunları
Tribünlere beyaz mendil dağıtacağım Erkan Yıldırım için sevgili seyirciler.
tarafa. Gerçi
Murat Altıkanat, İbrahim Sönmez. Dağıldı mavi takım, dağıldı.
Kaybolan yıllarımı verseler, şimdi bana seninle Bir ömür var etseler, şimdi bana yeniden ister misin deseler.
Bugün istisnasız her maçta bir gerginlik oldu. Ben o yüzden gidiyorum. Benim anlattığım maçlarda mı <laughs> gerginlik var diye. Hasan Eceli şut şansı. Boşu boşuna heyecan. Bugün içinden geçti özellikle ikinci yarıda beş bir bitti. Sizlere veda ediyorum bugün sevgili seyirciler. Ardacığım Allah size kolaylık versin, ben gidiyorum.